Küçük bir satranç odası alanı var. Evet, onu biliyorum.
Evet. Biz de tarihi eserler turuna katılmış turistler gibi, sudan çıkmış balık gibi böyle 20 yıl sonra ya burası okul mu? Aa, okulda laboratuvar mı var? Fizik odası mı var diyoruz.
Bülent, seni burada yakaladım galiba şeyde. Kadrajı burada giriyordun. Bu katlarda.
Ben şurada köşede duruyordum da.
Bülent, sen kadraja girmediğin bir yer yok. Evet, burada baskın yapmıştık. Sen baskında
Alafranga gelmemiş.
<laughs> Onun mu kontrol etti? İnanamıyorum. Peki küllükler var mı? Yeni nesile belki öyle bir imkan. Sen sigara kullanıyor muydun o dönemde? Vay. Tavsiye de etmiyoruz değil mi?
Etmiyoruz.
Kesinlikle.
Ben kullanıyorum. Severek kullanıyorum.
Ben kullanıyordum. Severek. Şimdi severek kullanmıyorum. <laughs> Nasıl oldu onu ben de bilmiyorum.
Serkan gelecek diye bekliyorum.
Evet, satranç odasına bakın arkadaşlar. Allah Allah dedirtiyor.
Serkan gelmedi.
Oy, pardon. Aa, böyle bir satranç odası daha yapılmış.
Koridorun sonunu değerlendirmiş olduk aslında.
Yani, arkadaşlar burası evet 12H sınıfı. İnanamıyorum.
Bu tarihi olabilir.
Baskın var.
Geçen seneki mezunlar. Aman aman. Çömez bunlar, çömez. Kıdemliler geliyor.
Mekanın sahibi geldi gençler.
<laughs> Mekanın sahibi biziz arkadaşlar. Bak. 89'da ekildi tohumlar bu odanın. Herkes otursun arkadaşlar. Siz de oturun. Size de edelim. Bahriye öğretmeni de.
Sen de otur, ben kaydedeyim.
Sen devam kaydet, evet.
Burada bizi bir çekin, bizi geçelim diye.
Başka siparişin var mı? Bu arkadaşlar da bize dediler ama biz tabii ki eski sahipleri olarak çöktük. Bülent, bizim yerimiz burada, ne yapacakmış biliyor. Sen buraya geç kardeşim. Ben de böyle oturuyorum.
Bence bize.
Evet arkadaşlar, bu da ben. Bembeyaz saçlara karışmış birisi olarak.
Yerinize.
Evet, bizim
Bu sıralara neler kazımıştık biz ya.
ya çok şey kazımıştık.
Şurada ne zar atmıştık.
Zar atıyorduk, oyun oynuyorduk.
Bunda para maçı da yapamazsın ki.
Aynen. Para maçı yapardık.
Aa, fotoğraf çekiliyormuşuz.
Tamam. Ben çekeyim. Hadi siz çekin.
Bir sürü çektim. Bir tane öğretmenim demek istiyorum. Bilmiyorum. Sadece öğretmenim demek istiyorum. Lisede gibi hissetmek istiyorum.
Bak tahtaya da kaldı.
Bir tane şöyle ben çekeyim.
Biz 12'yi yaparız. Böyle el kaldırın arkadaşlar. Doğal bir poz olsun. Ama hepsi el kaldırdınız.
Hocam, soruyu ben biliyorum, cevabı ben biliyorum hocam.
Bilim bir sınıf olamaz.
Cevap bende hocam.
Şimdi ben yoklama alınırken benim ikinci ismim Hüseyin, Hüseyin Gökhan diyorlardı. Ben Türkiye, Almanya'da böyle bir yoklama sistemi yok. Öğretmen bakıyordu tık tık tık, zaten 15-20 öğrenci. Şey yapıyordu. Ama Türkiye'ye gelince Hüseyin Gökhan Arslan demiş veya Hüseyin Arslan diyor. Ben hiç şey yapmıyorum. İlk dönem devamsızlıktan kalıyordun, öğretmene inandırmasaydın. Hatırlıyorum dedi, evet buradaydı dedi. Ama hiç algılamıyormuşum. Hüseyin deyip şey oluyormuş.
Hadi ya.
Böyle de bir anı.
Evet, yoklama alalım o zaman.
Ben niye geldim buraya? Yani gaza geldim arkadaşlar. <laughs> Ama yazacak hiçbir şey yok. Şuraya ama bir pazartesi günü gelen arkadaşlar, onlara ne mesaj yazalım?
Evet, olabilir, doğru.
Diyelim ki mekanın sahibi olarak emaneti size devrettik. Emanete ihanet etmeyin.
Bu sınıfta hiç olmadı.
Sonra kaldırılmış hazırlık tekrar
Karşıda olduk ama burada hiç olmadı.
Telefon kutusu mu?
açtı.
Ha, burada varmış. Bir dakika.
96'da.
Yani belki de çocuklar çok önemli bir formül buldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir daha çalışacaksınız.
Tabii tabii 66 şey
Listede beraber Evet.
Arkadaşlar şurası diyorum, kalem yok.
Ama hazırlık
Sonra ayrıldık.
Ne yazıyorum? 95-96.
Hazırlık A2
Yoksa sen fen ben din nasıl tanışıyoruz?
9'dan sonra da B1 6
Evet, Şu tebeşiri fazla hemen nostalji yaşatıyor ya.
Fazla hemen nostalji yaşatıyor ya.
Ama hem Holstein vardı o zaman bizim Almanca.
Suat falan.
O zaman oldu.
Suat vardı.
Tarih ne bugün? 15.
15. 15. Evet.
Kim şey yapıyordu, ritim yapıyordu? Cem.
Cem vardı ya.
Şurada sizi yazıyor musunuz ben?
Aa, bunun hakikaten burada
Evet. Bu okul bizim ama size emanet diyorum bir de. Veya ne demiştik daha demin bir şey demiştik.
Emanet bir şey değil. Gerçek sahipleri geldi.
Adam olun ya.
Ya işte adam olun diyelim kısacası.
Ya çok hatalı oldu ya.
Tamam, bir şey demiyorum.
Adamdırlar ya, öyle yazma.
Selam söylüyoruz. Ben böyle direkt poz veriyorum. <laughs>
Ben bu sefer video alan taraf olayım.
Evet, yani biz buradaydık. Sınıfımız burasıydı. Ben hatırlamamıştım. Sizin sayenizde öğrendim arkadaşlar. Sınıfımız burasıymış. Biz buradaydık. Pazar günü sabahleyin Bahriye öğretmenimiz size gösterirse bizdik bunu yazan. Burayı size emanet ediyoruz. 95-96 yılında daha sonraki nesillere emanet etmiş gibi. Ben şu an siyasete atılabilirim yani bu gidişle. <laughs> Bu gidişle.
Siyaset konuşması.
Emanete sahip çıkın arkadaşlar. Burası çok güzel bir okul. Hatta daha da gelişmiş değil mi arkadaşlar?
Süper olmuş.
Okumak istemeyen varsa öğretmenimize bildirsin.
Harika bir okul olmuş.
Biz geliriz değil mi Bülent? Bir daha okuruz, bir daha orada haylazlık yaparız, bir daha bir şey yaparız. Evet, evet.
Valla ben
Gülfen ne, buyur, ne diyorsun?
Ben de gelirim valla.
Abi.
Ya okuyabilirim en baştan.
yeni üstlerimizden biz rica ettik. Kabul ederseniz yeniden kayıt alsın diye buraya.
Büyük bir bağış miktarı da var arkadaşlar. O zamanlar var mıydı bilmiyorum. Var mıydı arkadaşlar?
Gençlere tavsiyemiz çalışın, burayı kazanın gelin.
Şu videoda söylediğiniz şarkıyı mı söyleseniz acaba?
Evet. Videoda söylediğimiz şarkıyı acaba hatırlıyor muyuz?
Gel yine.
Normalde dalgamaya başladı.
Gel yine ama Serkan
Serkan
Buraya geldiğinde müzik derslerde müzik yazıyorduk ya, herkes sağda.
yazmış onu. Söz, beste, müzik Serkan gerçekten o videodaki.
Bir oturdum.
Birçok insan yazmış onu biliyor musunuz? Altta. Ya abi şu şarkıyı tanıdık, bunu bulduk, bunu bulduk ama bu şarkı kim diyorlar.
Serkan
Serkan Özdemir bizim şey Özdemir diyorum, Altındağ ne alakası?
Altın Kenan Doğulu şarkısıyla remix yapmışız orada.
Serkan. Evet, Kenan Doğulu şarkısıyla remix yapmışız. Yani söz beste Serkan'a ait. Yani orada dördüncü, beşinci olan arkadaşımız ona ait. O size söz besteyi verir. Hatta şu an patlatabilirsiniz o
Buradan selam söylüyoruz Serkan'a.
Birileri burada kopya çekmiş anlaşılan.
videonun altına yorum yaparak. Efendim?
Birileri burada kopya çekmiş anlaşılan.
Evet.
Biraz.
Yani o da geleneksel olarak <laughs> devam ediyor. Arkadaşlar tekrar çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz.
İsterse içilebilir.
Bence çok iyi video oldu arkadaşlar.